Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Diksiyon dersimizin son ünitesine vurgu. Çünkü vurgu konuşmanın işaret parmağıdır. İşte bu diye gösterdiğimiz yerdir. Hem kelime olarak hem de cümle olarak bütün öğrendiklerimizi ortaya çıkardığımız bölümdür. Şimdi sizlere vurgu konulu, yani bunu işleyebileceğiniz, bunun için okuyabileceğiniz bir uygulama paylaşacağım. Spikerlik ve Türkçenin Kullanımı kitabından PDF'i TRT'nin arşivinde var. Videonun altına da link bırakacağım. Oradan benimle birlikte çalışabilirsiniz. Vurgu ünitesinin içinde zaten alıştırma 2. Murathan Mungan'ın bir şiiri. İsmi Perdah. Bir tek sen kendini eskisi gibi hatırlatıyorsun. Başka kapılar açmıyor söylediklerin. Kendinden eksilttiklerini hayat koymuyor geri. Dünle konuşuyorsun. Tüylenmiş öfken, için acımış. Sıkıntın çoğaltmıyor kimseyi. İzlerini siliyorsun kendini yinelerken, hatırlatmaktan göremiyorsun şimdiyi. Aldığın yaş, kat ettiğin yola denk değil. Dünyaya bunca acımasız gözlerin kendine kapalı bir tek. Olgunlaşmadan çürüdüğünü bilmiyorsun. Bunca tükenmişken yıldızların, gecene çekilmiyorsun. İçindeki koyu iz, yağlı gölge, kırık hayal parçaları, yenilemez gevşeğini, yüzünün perdahında denediğin usturalar geri getirmez seni. Bütün bunlar herkes kötü, dünya fena, sonumuz geldi diye değil, öğrenmen gerekenleri zamanında öğrenmediğin içindir. Bir erkeklik mesleğidir perdah. Zaman çekilen suları bilir. Zamanı geldiğinde kalmak için çekilmek gerekir. Sizler için seslendirmemi istediğiniz herhangi bir yazı, şiir, tirat, anlatmamı istediğiniz konu varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.